Merhaba arkadaşlar, ben Gülhanım Yıldırım. Bugün sizlere Genç Kitaplar Projesi kapsamında Turgut Özakman'dan Şu Çılgın Türkler adlı eserden bahsedeceğim. Esere geçmeden önce yazarımız hakkında biraz bilgi vermek isterim. Turgut Özakman 1930 yılında Ankara'da doğmuştur. Kendisi Ankara Üniversitesi'nde hukuk fakültesinden mezun olmuştur. Aynı zamanda kendisi üniversiteyi bitirdikten sonra Almanya Köln Üniversitesi'nde tiyatro bölümünde okumuş. Mezun olduktan sonra ise devlet tiyatrosunda başlamıştır. Kendisi Türk bürokrat, avukat ve yazardır. Aynı zamanda kendisinin de mezun olduğu üniversite olan Ankara Üniversitesi ve Eskişehir Üniversitesi gibi birçok üniversitede öğretim görevlisi olarak iş görmüştür. Kendisi aynı zamanda Orta Doğu Teknik Üniversitesi tarafından Üstün Hizmet Ödülüne layık görülmüştür. Kitabımızdan bahsedecek olursam kitabımız iki ana bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde Yunan Büyük Taarruzu, meclis tartışmaları ve Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan bahsedilmektedir. Bu dönemde Sevr Antlaşması imzalandığı için İngilizler Osmanlı'nın iç işlerine müdahale edebiliyorlardı. Bu nedenle İstanbullular Osmanlı'yı yani devleti desteklerken Ankara'dakiler ise bağımsızlık için mücadele etmeye başlamışlardı. Kitabımızın ikinci bölümünde ise Türk Büyük Taarruzu, savaşa hazırlık ve savaş sürecinden bahsedilmiştir. İkinci bölüm ise Atatürk'ün Bursa'daki öğretmenlere yönelik konuşmasıyla sona ermiştir. Bu kitabın okunmasını gençlere tavsiye ediyorum çünkü ülkemizin ne zorluklarla elde edildiğini bir kere daha anlayacaklar. Milli duyguyu güçlendireceğine inanıyorum. Aynı zamanda sizlere her ne kadar bir şey yapamayacağınız söylense bile aklın ve zekanın gücünü bir kere daha anlayacağınızı düşünmekteyim. Şimdi sizlere kitabımızdan birkaç alıntıda bulunmak istiyorum. Bir yükselişin başlangıcındayız. Bir yücelme, bir yeniden doğuş, bir şafak. İsmet Paşa adındaki bir serdarın kılıcı tarihi ikiye böldü. 4-5 günden beri bütün Doğu alemi ve bütün Asya için yeni bir devir açılmıştır. Tarih Türk'ü ateşle imtihan ediyor. Bu imtihandan yalnız erkeklerimiz cesaretiyle başarılı çıkamayız. Artık biz kadınlar da bu duruma ateşe yüzümüzü çevirmek, ellerimizi uzatmak zorundayız. Ordumuzun hepimize ihtiyacı var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.